Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Letonya ile maç yaptı Türkiye'de ve üç üç berabere kaldı. Çok erken dakikalarda gelen golün ardından ki birinci dakikanın sonu gibi geldi bu gol. üç üçe ulaşmak bayağı bir zihin harcar yani açıkçası arkadaşlar. Ee, Letonya ile Türkiye'nin tarihte yıldızının pek de barışmadığı gibi bir duyum aldım spikerden. Bunu bilmiyordum açıkçası. Bu maçın bu şekilde sonlanmasının da bununla bağlantılı olup olmadığını tabii ki düşünmeye açık bırakıyorum. Bugünkü skorun ardından, yani beraberliğin ardından sizlere Türkiye'nin bulunduğu grubun dizilimini açıklamak istiyorum. Şöyle bir durum var ki yarından sonraki günlerde maç falan olmayacak. Niye derseniz otuz bir Mart'tan sonra bir Eylül'e kadar maç yapılmayacak Dünya Kupası elemelerinde ve bekleyeceğiz. Bu da biraz zor olacak açıkçası çünkü bu konuda çok heyecanlıyım. Çünkü kazandığımız başarılar beni oldukça ateşledi bu konuda. İlgilenmemi sağladı. Zaten futbolla ilgiliyim. Bu da beni daha çok ilgili yaptı diyebilirim. Kazandığımız Hollanda ve Norveç başarısı gerçekten kayda değer ve alkışlaması. Daha çok maç var. bir Eylül'de başlayan maçlar Kasım'ın ortalarına kadar devam edecek. Ve deplasman olsun ev olsun daha birçok takımla karşılaşacağız. Mesela Hollanda'yla deplasmanda karşılaşacağız. Ondan sonra Norveç'te evde karşılaşacağız. Gibi gibi gibi. Daha Cebeli Tarık'la hiç karşılaşmadık. O biraz çantada keklik duran bir e, takım. Sonuçta Grup G'nin sonunda yer alıyor. Letonya'da verdiğimiz bir puanla bir puan kazanmış olarak sondan ikinci. Tabii ki Türkiye birinci. Ama bu asla ve asla yetmez. Bu sadece bir başlangıç. Bugünkü Letonya maçı da gösterdi ki dikkatli olmalıyız. Bir anda rüzgar tersine dönebiliyor. Sonuçta her takım kazanmak istiyor. Ve bu bir ulusal karşılaşma olduğu için ülkelerin kendi milliyetçiliği de yüz üstüne çıkıyor. Daha bir em, hislerin öne çıktığı mücadele tarzı olduğu için ülkeler başka bir hırsla yarışıyor açıkçası. Ve bununla baş etmek için gerçekten bayağı bir hem maddi hem manevi efor harcamak gerekebiliyor. Sonuçta Türkiye'nin dünyadaki algısı ve duruşu bambaşka, hiçbir Avrupa ülkesi gibi değil. O nedenle bunu hissederek ve bunu benimseyerek özümseyerek, buna karşı doğru formülü geliştirerek buna uygun şekilde bir futbol sergilememiz gerekiyor. Unutmayalım ki futbolda bu tür karşılaşmalarda şansa yer yok. Her an takımın bir golüyle, işte yapılan bir yanlışla maçlar tersine dönebiliyor arkadaşlar. Mesela çok iyi gidilen bir maçta bir kırmızı kart her şeyi tersine çevirebilir. Bir beklenmedik gol her şeyi tersine çevirebilir. Yani hakem bitiş düdüğünü çalmadan her an her şey olabilir. Futbolun ruhunda olan anlık değişmeler artı uluslararası karşılaşmaların yarattığı stres ve heyecan da başka bir karışıklık yaratıyor, başka bir adrenalin yaratıyor ve de belirsizlik yaratıyor. Bu bakımdan arkadaşlar bence şu anki ortaya koyduğumuz futbol gerçekten çok çok iyi ama bunu daha da iyi yapmalıyız. Çünkü Dünya Kupası biliyorsunuz ki dünyanın her yerindeki ülkeleri kapsıyor. Sadece Avrupa değil, daha biz Avrupa aşamasındayız ki Avrupa'da da çok çok güçlü rakipler var. Ki Avrupa'dan çıktığımızda özellikle Amerika'da hiç yani karşılaşmakta, karşılaşmadığımız daha doğrusu bilmediğimiz birçok takım var. Tanımadığımız, oyunlarından yeterince deneyim kazanmadığımız, bilinmezlikte birçok takım var. Ve o takımlarda fiziki gücü, ortaya koyduğu futbol ya mesela Brezilya, Uruguay, Arjantin bu şekilde ülkeler var. Ve bu ülkelere karşı daha çok çok formül geliştirmemiz gerekecek. O nedenle biz başarı kazandık, aman çok iyiyiz falan, Letonya neymiş gibi düşüncelerden kesinlikle arınmalıyız. Çünkü her berabere kalınan maç bile üzerinde saatlerce, günlerce kafa yorulası, düşünülesi, strateji geliştirilesi, yanlışların görülmesi için analiz edilmesi gereken birçok alarm verir. Hatta kazanılan maçlar bile. Kazanılan maçlar bile hele ki şu aşamada çok çok üzerine düşünmesi, tartışması, yorumlanması gereken maçlar. Dediğim gibi biz daha Avrupa'dayız. Avrupa'nın ötesinde bütün dünya yarışıyor bu şeyde, <laughs> bu yarışta. O nedenle dünyayla yarışıyoruz. Daha önce dünyaya karşı savaştık, yarıştık, kazandık. Bunu tekrar göstermeliyiz. Bu sadece can verilen ağır savaşlarda olmamalı. Bu tür spor müsabakalarında da olmalı. Zaten asıl burada olmalı ki güzellikle, rahatlıkla bir şekilde, yani can ve mal kaybı yok sonuçta ama tabii ki ortaya konulması gereken birçok çaba var. Birçok bedenen verilmesi gereken fedakarlıklar var, yok değil. O bakımdan İşte demem o ki şu anki başarıların üstüne konması gereken çok çok başarı var. O şekilde bakmalıyız. Asla yılmamalıyız. Asla pes etmemeliyiz. Sonuçta bugün Letonya ile beraber kalmak bence iyi bir şey olmadı. Ben yenmemizi bekliyordum. Her maçı yenmemizi bekliyorum arkadaşlar. Beraber bence kaybetmenin bir şeklidir. Beraber kalmamalıyız bence. Tabii ki kaybetmek daha kötü ama beraber niye kalalım ki yenelim. Hele ki Letonya'ydı. Neyse arkadaşlar, Letonya işte sondan ikinci bir puanla ve o bir puanı da Türkiye maçında bizim ev, yani Türkiye'de yapılan maçta aldı. otuz Mart itibariyle bugün, şimdi otuz bir Mart'a girdik, gece yarısı oldu da yani son yapılan maçtı işte. Yarınki maçlar zaten Türkiye ile ilgilendirmiyor. Diğer grup maçları var. Türkiye arkadaşlar Grup G'de grup birincisi yedi puanla ve bu yedi puanda Hollanda'yı yenmekle aldı diyebilirim. Zaten en dişli rakip Hollanda'ydı. Daha önceki vlogumda da bahsetmiştim. Ve Hollanda ikinci sırayı alıyor. Daha doğrusu Hollanda ve Karadağ, şey pardon Norveç de var. Norveç, Hollanda, Karadağ altışar puanla altımızda seyrediyor arkadaşlar. Tabii ki bu kırmızı alarm değil ama dikkatli olması gereken bir dizilim. Çünkü en ufak bir hatada o dizilim bir anda yer değiştirir. Hele ki bir puan fark çok az. Şimdi bu dizilimde Karadağ kim yendi diye sorarsak e, kim yendi? Letonya ve Cebeli Tarık'ı yendi ki Cebeli Tarık bayağı bir zayıf rakip arkadaşlar. Bu nedenle Karadağ'ı pek rakip olarak göremeyebiliriz. Yani ama şöyle bir şey var. Şimdi Karadağ'la da deplasmanda oynayacağız sonuçta. O bakımdan bilinemez. Yani arkadaş bakın Letonya ile evimizde berabere kaldık. Ki Karadağ Letonya'yı yenmiş bir takım. Yani çok dengeler var. Hassas dengeli bir durum futbol. O nedenle şansa yer yok. Şansı ne zaman bırakırız? Kendimizi saldığımıza bırakırız. Kendimizi salmazsak, yeteri kadar çalışırsak, kendimize güvenirsek, inancımızı da bes- besili tutarsak ve de elimizden gelenin de fazlasını yaparak kendimize Dünya Kupası'nı almayı artık ne diyelim ant içer gibisinden bir e, benimseyişle, özümseyişle kendimizi bu yola adarsak o zaman sürprizlere, şansa yer kalmaz ve doğru olan da budur arkadaşlar. O nedenle <laughs> dediğim gibi Karadağ biraz Avanta'dan yerle şey yaptı, yani ikinciliği paylaşan takımlardan biri oldu Norveç ve Hollanda'yla. Zaten Türkiye'yi hiçbiri yenemedi.
Hol, şey, Leton, Letonya bir sürpriz açıkçası yani. Tarihte ne olmuştu? Yani tarihte yıldızlarımız barışmamış olabilir. Tarihte zaten Dünya Kupası'nı kazanmadık. Tarihe bakarak yolumuza devam edemeyiz. Farklı bir tarih yazmalıyız ki daha avantajımız olsun, değil mi? O zaman Letonya ile barışmamışsa artık Letonya'nın yıldızını söndürme <laughs> zamanı gelmiştir yani. Letonya ile beraber kalmamız gerekmiyor yine de. Her neyse. Ben bundan sonra Türkiye'nin tüm kalan maçlarını zaferle tamamlamasını rica ediyorum. Diliyorum. Derken Norveç'e bakıyorum arkadaşlar. Norveç Cebeli Tarık'ı yendi. Ve de Hollanda'da Cebeli Tarık'ı yendi ve buradan üç puan aldılar. Hollanda Letonya yendi. Bir üç puan da aldı. altı puanı bu şekilde elde etti. Norveç de Karadağ yendi. altı puanı bu şekilde etti. Karadağ'ın da tabii ki Letonya ve Cebeli Tarık'ı yenerek elde ettiğini söyledim. Türkiye'de Hollanda yendi ve de Norveç'i yendi ve de bugün de yani <laughs> otuz Mart itibariyle de Letonya ile beraber kalarak bir puan da oradan alarak yedi puanla grup birinciliğinde seyrediyor. Şimdi sanırım on altı Kasım gibi, yani bir Eylül'den başlayaraktan on altı Kasım'a kadar bir maç silsilesi içerisinde kah evde, kah deplasmanda maçlar sonucunda artık elemeler gerçekleşip Avrupa grubu herhalde oluşturulacak ve ardından Dünya Kupası'nın fikstürü oluşturulmuş olacak mı? Aa, şöyle bir şey var. Asya ve Amerika'nın tarihleri bilmiyorum. Avrupa ile paralel mi gidiyor yoksa başka tarihlerde mi elemeler gerçekleşiyor onu bilemediğim için artık belki onlar senkronize değildir. Onları kontrol etmedim arkadaşlar. Sonuçta bizi ilgilendiren grup Avrupa. Ve bunu, bunu çıkan, <laughs> bundan çıkmadan zaten diğer gruplarla eşleşme söz konusu olamayacağı için bu şekilde. Tabii ki şöyle bir baktığımızda şu an itibariyle gruptan çıkmamız çok olası. Sonuçta Hollanda'yı yenmişiz. Norveç'i de yenmişiz. Ama işte bugün berabere kaldık. <laughs> Bunu da söylerim. Ama şöyle bir şey var. İşte şu, bu düşünüşte biraz hata oluyor arkadaşlar. Bunu yendik, bunu yendik. Nasıl olsa tamam biz bu grubu geçeriz. Bu yanlış. Sonuçta yenilenlerin de içinde bir hırs var. Sonuçta onlar da gelecek maçlarda daha iyi hazırlanacak. Sonuçta bir Hollanda var yani zaten. Hollanda ve Norveç daha iyi hazırlanacaklar arkadaşlar. Ve dediğim gibi Karadağ'ı biraz şey yapıyorum ama Karadağ bile çok iyi hazırlanıp çok başka bir futbol ortaya koyabilir. Hatta Letonya bile, hatta Cebeli Tarık bile diyeyim artık. Yani olmaz olmaz dememek lazım. Bu bir futbol. Sonuçta her şey hazırlanmakla da ilgili değil. Bazen şanslı bir gün oluyor. İşte hakemin ters bir gününden kalkmış bir zamanı oluyor falan. Öyle olaylar bile takımın kazanacağı puan olayında çok etkili olabiliyor. O nedenle tüm bunlar hesaplanarak Kesinlikle hafife alınmaması gerektiğini, olabilecek en güzel futbolun en manalı şekilde ortaya konması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve diğer gruplarla ilgili de vlog hazırlamayı düşünüyorum. Ama tabii ki en ilgilendiğim grup Grup G, Türkiye'nin olduğu grup ve bir Eylül'e kadar da artık grup işi tamamlandı. Grup birincisi olarak kapattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Türkiye'den olağanüstü başarılar, olağanüstü performans ve gıpta adresi bir başarı bekliyorum. Ve Dünya Kupası'nı da Türkiye'ye artık getirmesini istiyorum milli takımdan. Hepinizi, tüm milli takım oyuncularını öpüyorum. Ve e, yeni vloglarımda görüşmek üzere diyorum. Eğer futbolla ilgili vloglar yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hangi konuda konuşmamı istiyorsanız o konularda yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz diyorum. Şimdi hoşça kalın.